Yedinci sorumuz. üç yüz elli gram suda yüz elli gram şeker çözünmesiyle oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimini soruyor. Kütlece yüzde derişim formülüm neydi? Çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüzdü. Şimdi madde miktarı az olan çözünendi. Çözünenimiz nedir burada? yüz elli gram şeker bölü. Çözeltimiz neydi? Çözücü artı çözünendi. Çözüneni buldum yüz elli. Çözücümüz neydi? Her zaman su birer çözücüdür. Çözücümüz de üç yüz elli gram su. Bunların ikisini topladığımda beş yüz etti. Çarpı yüz diyoruz. yüz elli bölü beş yüz çarpı yüzden otuz buluyoruz. A şıkkı. Sekizinci sorumuz karışımlarla ilgili özellikler verilmiş. Bunlar, bunlardan hangileri doğrudur diyor. Bir diyoruz, homojen ve heterojen olarak sınıflandırırlar. Doğru. Karışımlar homojen ve heterojendir. İki, saf maddelerdir. Karışımlar saf madde değildir. O yüzden ikinci maddemiz yanlış. Üç, bileşenleri istenilen oranda karıştırılabilir. Evet, karışım adı üstünde. Ee, karışımlar istenilen oranda karışabilirler. Cevabımız Denizli. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdaki verilen madde çiftlerinden hangisi karıştırıldığında emülsiyon oluşturmaz? Şimdi emülsiyon sıvı artı sıvı karışımlardı. Diğerlerine baktığımızda zeytinyağı su, benzin su, cıva su, mazot su, bunlar e, diğer yoğurt ve suya göre daha sıvı olduğu için bunlar emülsiyon örneğidir. Ama yoğurt ve su e, emülsiyon oluştur, oluşturmaz. O yüzden cevabımız E şıkkı.